Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün mahalle maçı yapıyoruz. Şimdi taş kağıt makas yapacaklar. Yapsanıza oğlum.
Taş, kağıt.
Arkadaşlar, Sadık topu seçti. Yusuf de bu kapını seçti. Oyun başlıyor. Ve maç başlıyor. Başladı maç. Yusuf ve Sadık. Top Yusuf'te. Yusuf. Yusuf. Yusuf çalımlamak istedi ama olmadı. İndi Sadık topu kazandı. Sadık. Yok. Top Yusuf'te kalır. Yusuf gedir. Yusuf ve gol değil uşaqlar. Kaçırdı Yusuf. Thiago Jota. Şimdi top Yusuf'da. Yusuf başlayacak. Yusuf Sadık'a, Sadık. Sadık kaçırdı. Yine Yusuf topladı. Yusuf, Yusuf. Yusuf şimdi top Sadık'ta kaldı. Sadık ve gol. Gol.
Thiago Jota için saygı duruşu.
Yusuf, Yusuf, top kimde? Yusuf, güzel çalım. Yusuf kaleye ve Yusuf da gol attı. Şöyle seviniyor. Thiago Jota'nı anlıyorlar. Şimdi Sadık gelecek. Sadık ne yapacak acaba? Sadık. Sadık. Kaleye gitti ve topu eline aldı. Kaleci Sadık. Sadık. Sadık geçti Sadık. Top boşta Yusuf. Yusuf top. Sadık pres. Yusuf. Yusuf. Yusuf şimdi. Ne yapacak Yusuf bakalım. Yusuf. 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 Sadık Yusuf'tan topu aldı ama. Sadık. Sadık güzel çalım. Yusuf. Yusuf ve 2-1. İkinci gol. Yusuf gücü diyor Yusuf. Şimdi Sadık.
Ama gol olmadı. Kameralar bile yakalayamadı. Şimdi Yusuf. Yusuf. Sadık. 2-2. Skor eşitlendi. Sadık. Yusuf'tan başlayacak top. Ve Yusuf kaleye vurdu ama. Gol değil. Yusuf çok üzgün. Sadık. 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 Direkt. Skor eşit mi? 2-2. Şimdi Yusuf. Yusuf top hakeme geliyor. Şimdi hakem hava atıyor. Salih sen çiz tarafa. Çiz. Çiz. Yusuf sen de çiz tarafa. Yusuf çiz. Çiz de sonra o tarafa. Aa. Başladı. Mücadele gidiyor. Ve 3-2. Icardi diyor Sadık. Şimdi Yusuf, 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 Yusuf. Hey! Sadiq, Sadiq, Sadiq vurur. Sadiq vurur. Yusuf'a sarı kart uşaqlar. Top ora qoy. Şimdi Sadiq. Şöyle. Bir dakika dur. Yusuf kalede.
Vuruyorum.
Bir dakika vurma. Şöyle güzel. Gene Sadık vur. Vuramadı. Ve gol! Gol geliyor Sadık. 4-2. 4-3 yapıyor Yusuf skoru. Sadık. Sadık. Sadık, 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 Sadık.
Gol.
Gol değil.
Nasıl?
Gol değil sayın seyirciler.
Hile yapıyorum.
Ama öyle gol olmaz ki. Kaç kaç? Gol!
Gol!
Şimdi VAR'a bakıyoruz arkadaşlar. VAR'a bakıp geliyoruz. Ve arkadaşlar 5-3 gol gol gol. 6 olan odur. 6'dandı. Çünkü bunu editlemek çok şey olacak. Yusuf. Geri dönüş yapacak mı? Yusuf ve el değildi orada.
Altı olan odur uşaqlar. Heç nə yoxdur, heç nə yoxdur. Cərimə, ey, Sayka.
Şey yok, o da bana yapıyor.
Cərimə dedim, cərimə, keç qafa. Neynir ki o?
Belə dirşək.
Şimdi Yusuf penaltı cərimə zərbəsi vurur. Qapıda Sadiq. Direkt!
Stop, stop.
Oyundu, nə usta? Gəlsin də. İndi Sadiq. Qaldı, qaldı, heç nə yoxdur.
Qaldı.
Heç nə yoxdur.
Bir də bir tane qırmızı.
Şimdi Sadiq topla başlıyor arkadaşlar. Sadiq ve oyun bitiyor. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ben Yusuf'u yendim. Bu kaybetti. Ve görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın.